Şimdi dört mevsimi yaşayan bir ülkeyiz. Bu anlamda da hastalıklara çok açığız bünye olarak.
Evet.
Hangi mevsim, hangi hastalıkları daha çok tetikler? Ve bu hastalıklar işte aklıma binlercesi geliyor. İşte kalp rahatsızlıklarından, sedef hastalığına, işte üşütmeden, astım bronşite, gastritten, işte ne bileyim ciltteki güneş lekelerine kadar pek çok hastalık geliyor aklıma.
Her hastalığın bir çözümü var. Her hastalığa doğada bir bitki var. Olmayan bitki yok. Sadece biz bilmiyoruz.
Hı hı.
Mesela ben <clears throat> mantar üzerine, bağırsak mantarları üzerine 24 yıl araştırdıktan sonra bir bitki bulabildim. 24 yıl.
Hangisi o?
Şimdi bağırsak mantarları diyeceksiniz ki ya önemli değil.
Evet.
Bütün hastalıkların %95'ini bağırsak mantarları tetikler.
Hmm. Bu anlamda önemli.
Neden?
Evet.
Neden?
Neden?
Her insanın bağırsağında 2 kilo ağırlığında 100 katrilyon bakteri var.
Evet.
2 kilo bakteri. Yani 2 kilo deyince az değil.
Hı hı. Evet.
1 kilo, 2 kilo, <laughs> 2 kilo bakteri.
2 kilo. Bayağı bir miktar yapıyor. Evet.
Evet, bu bağırsaktaki bakterilerin, yani mantar, bakteri ve virüs, mikroorganizma yani daha doğrusu.
Evet.
Buradaki mikroorganizmanın %99'u bakteri.
Hı hı.
Bakteriler ne yapıyor? Arı gibi çalışıyor. B6 vitamini, B12 vitamini, K vitamini üretiyor. Yağları yağ asitine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratı glikozlara dönüştürüyor.
Evet.
Fakat kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç kullanırsa bir, cips, jelibon, kek, gofret, kola gibi kimyasal katkı maddesi içeren içecekler içerse, işlenmiş gıda içerse kimyasal ilaç almış gibi bağırsaktaki faydalı bakteri yok ediyor.
Hı hı. Gıdalar ve evet.
İki, evlerde bayanlar özellikle çok tehlikede. Deterjandı, çamaşır tozu, çamaşır suyu, bunlar hep sulfonil içerir. Yani sulfatlı madde içerir. Sulfatlı maddeler kiri, çamaşırdaki kiri, bulaşıktaki kiri yok ederken bakarsınız ki mesela bulaşık makinesinde yıkanmış cam gibi zannedersiniz ama bunun çok ince bir sulfonil tabakası kaplıyor. Göremeyiz onu. Mikroskopla ancak gözükür.
Hı hı.
Yani çok özel bir mikroskopla.
Bununla ilgili bir çalışma yapılmıştı vakti zamanında. Çamaşır makinesinden çıkan bir bardak klinik ortamda işte hani deterjandan bakalım arındı mı diye yapılan araştırmada 16 kez yıkanmış, halen daha üzerinde o dediğiniz tabakadan varmış.
Tabaka var. Evet. Şimdi yıkanmış.
Yani 16 kez temizlenmiş ama evet.
Şimdi şöyle mesela diyelim ki çamaşır makinesinden çamaşır yıkandı, çıktı tertemiz.
Evet.
Onu kimyasal maddeden arındırmak için 8 ton su gerekir.
Bulaşık makinesinden çıkardığınız bardak, kaşık, tabak oradaki kimyasal maddeden arındırmak için 6 ton su gerekir.
Evet. Evet.
Mesela banyo yaptığınız şampuanla, şampuandaki toksik maddeyi vücudunuzdan arındırmak için 2 ton su gerekir. Yani biri çıktı <laughs> banyodan şampuanla yıkandı. Bu vatandaşı şampuanın içindeki kimyasal maddeden vatandaşı arındırmak için 2 ton su gerekir.
O şampuanı da arındırmak lazım yani. Evet.
Yani 250 kova suyla tekrar yıkacaksın vatandaşı ki temizlensin.
Evet, temizlensin.
Yani şampuanla yıkandı mı problem. Sabunla yıkanırsa problem yok.
Evet. Hep sabun diyorlar.
Eskiden rahmetli annem Arap sabunu kullanırdı. Arap sabunu kullanırsanız mutfakta problem yok. Arap sabunu nedir? Ham maddesi zeytinyağı.
Evet.
Ama sulfone edilmiş kimyasal maddeler, hijyende kullanılan hepsi tehlikeli. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da artık ev kadınları sulfone edilmiş, yani kimyasal madde katılmış hijyen maddeleri kullanmıyorlar.
Evet.
Artık doğaya dönüyorlar.
Daha doğal.
Yavaş yavaş herkes doğal olarak eski Arap sabununu ve sabuna dönüyorlar.
Evet.
Bizim de mesela bir örnek vereyim. Bizim köyde eskiden bir tertemiz
Yani eski yine oldu yeni gibi bir düşünce, evet, belleklere.
eski <laughs> eskiden tarlaya insanlar hayvan gübresi atardı.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyorlar? Bütün tarlalar kimyasal ilaçlarla zehirleniyor.
Evet. Hı hı.
Bizim köyde mesela insanlar yatsı namazından çıktı, eve balık tutmak istiyor değil mi?
Hı hı.
Irmağa girmeden eliyle böyle taşların arasından bir kova dolusu balık tutabilirdi. Böyle büyük büyük balıklar, canlı canlı. <laughs> Şimdi köyün içerisinde koskoca ırmakta hamsi kadar balık yok. Neden?
Neden?
Dağlara, taşları gübre, gübre, kimyasal ilaçları gübreledik. DDT ile şununla bununla.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar mikroorganizmayı öldürdü. Mikroorganizmalar ölünce böcekler öldü, böcekler ölünce balıklar öldü. Canlı kalmadı.
Evet. Her şey zincirleme değil mi?
Doğayı biz zehirledik.
Kendi kendimizi bitirdik yani. Evet.
Biz insanlar doğayı yok ettik.
Evet.
Zehirledik bilinçsizce. Şimdi mesela Almanya'da da bu öyleydi. Ben Almanya'ya yeni gittiğim sırada Main nehrinin üstü hep ölü balıktı.
Hı hı.
Vallahi çok acırdım, yazık diyordum. Adamlar bir tedbir aldılar. Her fabrikanın artığı şöyle içilecek su haline gelmemişse o fabrikaya kilidi vuruyor Alman devleti.
Hı hı.
Yani fabrikadan çıkan artık su, artık madde içilecek tertemiz su haline gelmemişse bakıyor, kontrol ediyor. İçilecek su gibi değilse milyon dolar fabrikaya kilidi vuruyor.
Yaptırımları güçlü yani. Cezai yaptırımları var. Hı.
Bitti diyor.
Evet.
Yani o nedenle Alman firmalarının bir kısmı Çin'e kaçtı, bir kısmı Hindistan'a kaçtı.
Evet.
Birkaç tane de Türkiye'ye geldi. Türkiye'de ne yapıyorlar? Veriyorlar ırmağa. Zehirliyorlar Türkiye'yi.